Geleyim değil mi? Ha, buradan çıkıyorum. Buradan giriyorum. Evet evet hepsinde bir şeyler yapıyorum yani. Boş durmuyorum, çalışıyorum. Sen bakma yani yönetim bana kızıyor. Öyle yani. Yani işverenler ne zaman memnun ettik ki? Patronlar öyledir. Patron diyorum bu, bu, bu parada patronda bir şey yok ama. <laughs> Aynen öyle şimdi tamam. Şu son duruma da bakayım. Son duruma bakayım çünkü sonra da gelen arkadaşlarımız yani erken gelsinler e, dostlar. Erken gelin ekran başına lütfen. E, evet güzel. Tamam. Şu okulun ismini getirebilir misin? Şimdi bunu iyi okuyun ama. Bunu iyi okuyun. Keşke biraz daha büyütmüş olsaydın. Yahu böyle bir şey olabilir mi? Bu ne biliyor musunuz? Diyarbakır cezaevinin işkencecisi Esat Oktay Yıldıran'a, Şehit Esat demişler. Esat Oktay Yıldıran'a ismini bir okula vermişler. Bu Belenbaşı İlköğretim Okulu'dur. Belenbaşı. İzmir Buca'da. Yani insanlık suçunu işleyen, Diyarbakır vahşetini yaratan, Diyarbakır'da insanlara affedersiniz cop sokarak öldüren, Diyarbakır'da insanlara bok yedirerek öldüren, Diyarbakır'da insanları lağım çukurlarında boğduran bu adam Esat Oktay, biliyorsunuz Esat Oktay'ın yani Diyarbakır işte cezaevi yönetiminin idaresi başkanı olarak ve oraya verildi. Güvenlikten sorumlu işte cezaevi yönetimi başkanı. Ne yaptı bu Esat Oktay biliyor musunuz? Esat Oktay tarihin en büyük suçlarından birisi işledi. Tarihin en büyük ve şunu söyledi. Ben Kürtleri Diyarbakır'da bitireceğim. Ama hayat öyle değil işte. Hayat etki tepki meselesidir. Kürtler de yemin ettiler. O dönem Diyarbakır cezaevinde dediler biz de Kürt halkını Diyarbakır cezaevinde diz çöktürmeyeceğiz. Biz Seyit Rıza'nın torunlarıyız. Biz Şeyh Said'in torunlarıyız. Biz burada bizi lime lime eritirsin, doğrarsın ama biz burada diz çökmeyeceğiz. O gün orada mazlumlar vardı. Hayriler vardı, Doktor Hayri Durmuş vardı. Pir Kemal vardı, Laz Kemal vardı. Ve biliyor musunuz? Ferhat Kurtaylar vardı. Ve diz çökmediler. Ali Çiçekler, Yani size nasıl anlatayım? Orada vahşetin ve e, insanlık onurunun savaştığı bir nokta. Diyarbakır cezaevi. Ama bunu yaptıran bu adam. Ama tabii üstü o zaman sıkı askeri yöne eski sıkı yönetim komutanlığında emir alıyordu. Genelkurmay'da yani Kenan Evren'de. Ve Kenan Evren bugün öldü gitti. Bir tane insanın Kenan Evren'den bahsettiğini görüyor musunuz? İnsan ve geldi de gitti. Lanet olsun gitsin diyorlar. Ve onun bu müridi, bu işkencecisi, yani Diyarbakır cezaevinin yönetiminin bu sorumlu adamı dünya ya insanlara korkunç şeyler. Ya insanın insan insanın ağzına safara koyar mı ya? Midesine gidince adam çıldırıyor. Bunlar hepsi belgeli, şahitli yazdılar. İşte o Diyarbakır cezaevi bu Diyarbakır fuarını var etti. O Diyarbakır cezaevi bu Diyarbakır Kitap Fuarı'ndaki entelektüel birikimi var etti. Diyarbakır Fu- Kitap Fuarı'ndaki entelektüel birikim o Diyarbakır cezaevindeki vahşetin yarattığı bir şeydir. Onurlu insanlar bilgiyi esas aldılar, bilimi esas aldılar, tarihi esas aldılar ve geldiler oraya yarattılar. Bu bugün gündeme düşen haberlerden birisi. Peki sadece tabii ki mesele bu değil. Bugün grup toplantıları vardı. Ben insan olarak rencide oldum. Utandım gerçekten. Utandım. Ha bu arada ben hemen şunu söyleyeyim, ondan sonra bunları devam edeyim. Diyarbakır Kitap Fuarı ile ilgili çok değerli insanlar vardı orada. Ve belki ilk defa bugün Diyarbakır bir dönem, bir iki dönem Diyarbakır Baro Başkanı yapan Mustafa Özer'i size anlatacağım. Ve e, oranın eski ev işinden Selahattin Demirtaş, Selahattin Başak Demirtaş diyeceğiz.
<laughs> Aynen. Ee, kitap fu- fuarı hakkında e, bil- e, görüşlerinizi almak istemiştim.
Birçok değerli insan var.
Fuarı düzenleyenlere teşekkür ediyoruz.
Bir değerli kalem erbabı Celal Temel Büyük Televizyonumuzda e, çok değerli araştırmayı
Gerçekten önemli bir iş yapıldı. Diyarbakır'da dört yıldır kitap fuarı düzenlenmiyordu. Ee,